Merhaba arkadaşlar. HP Medya YouTube kanalıma hoş geldiniz. Habere geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Önce isterseniz habere geçelim. Biliyorsunuz günlerdir Müge Anlı programında sera cinayeti işleniyordu. Ali Toprak öldürülen kişinin adı. Eşi de canlı yayındaydı. Yayında itiraf etmedi. Daha sonra yayının ikinci bölümünde Müge Anlı ile özel görüşme talep etti. Bu görüşme sonrasında Müge Anlı canlı yayında gelerek Alime Toprak'ın eşini öldürdüğünü itiraf ettiğini belirtti. Tabi sebebini savcıya anlatacağını söylemişti önce. Daha sonra Ali Toprak'ın ailesi oradan alınarak, yayından alınarak Alime Toprak tekrar yayına geldi ve burada cinayetin sebepleriyle ilgili bazı şeyler söyledi. Eşinin kendisine ve çocuklarına işkence ettiğini, dayak olaylarının falan olduğunu vesaire gibi sebeplerden dolayı bu cinayeti işlediğini itiraf etti ve bu dosyada bu şekilde kapatılmış oldu. Haberimiz burada, videomuz burada bitti arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Hoşça kalın.